Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda size on beş Ekim'den bahsedeceğiz. on beş Ekim'in gökyüzü hareketlerinde neler var? on beş Ekim'in en belirgin özelliği burada Uranüs ve Venüs'ün karşıt açı alması arkadaşlar ki Venüs Akrep Burcu'nda seyrine devam etmekte ve etkileşim aldığı sabit yıldızın etkisiyle de ilişkilerde, arkadaşlıklarda, eş, partnerle alakalı konularda e, yani olağanüstü anlaşmazlıkların, olağanüstü bir takım durumların ortaya çıkması söz konusu olabilir. E, cinsellikle ilgili konularda anlaşmazlıklar, zıtlaşmalar, zor zor durumlar, çok zor olayların ortaya çıkması, Uranüs'ün aniden patlak vermesi, Venüs'ün Akrep'te krizlerle, kaoslarla ortaya çıkması söz konusu olabilir. Bu süreçte Güneş Şiron karşıtlığı da devam ediyor olacak arkadaşlar. Ee, Şiron Koç'ta yine baş bölgesi, baş bölgemizden yaralanmak, darbe almak ya da şiddetli baş ağrıları çekmek, fiziksel ya da ruhsal yaralarımızla yüzleşmek zorunda kalmak zorunda kalabiliriz. Bunlarla ilgili bir şeylerin açığa çıkması e, konuyu zorlayabilir. Yine Uranüs'le Güneş'in arasındaki kare, pardon Satürn'le Güneş'in arasındaki kare açı, sorumluluklarla alakalı konular, duygusal konular, duygusal derinlikler, duygusal krizler, duygusal konularda kısıtlanma, baskılanma, zamanı iyi değerlendirmek çok önemli bu süreçte. Ne yapıyoruz duygusal olarak, kendimizi nasıl tedavi etmeye çalışıyoruz, bunlar çok önemli olacak. Çünkü bu süreçte Neptün ve Ay da kavuşumda Balık burcunda olacak. Zaten Ay duygularımız demek, Neptün de Balık burcunun yöneticisi. Burada feda etme şeyi vardır yani. Balık burcu feda eder biraz kendini. Başkaları için feda etme çok şifacı, çok yardımseverdir ama bazen de kurban olma eğilimi vardır Balık burcunda. Burada bu eğilimlere biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Burada Jüpiter'le bir kare açısı var bu alanın. Mars'la da olumlu bir açısı var. Jüpiter'le kare açı alması e, duygusal konularda bir takım krizlerin büyüyeceği, bir takım zorlanmaların, şifa alanlarında kısıtlanmaların büyüyebileceğini gösterebilir ama Mars'la olduğu olumlu açısı da ev, aile, yuvayla ilgili konular, Mars yengeçte çünkü bakma, büyütme, beslenmeyle ilgili konular, ebeveynlerimiz, atalarımız, atalarımızla ilgili konularda sorumluluk alabiliriz. Duygusal anlamda bunlarla mücadele edebiliriz. Kendi mücadelelerimizi vermek için, duygusal mücadelelerimizi vermek, kendimizi iyi hissetmek için de mücadele vereceğimiz bir sürece girebiliriz. Yine Jüpiter'in Güneş'le olumlu açısı Burada kendimizi, kişiliğimizi ortaya koyarken hak, hukuk, adalet, adaletle ilgili konular, eğitimle ilgili konular, e, hukuksal bir durumumuz varsa hukuksal konularda destekleyici bir e, açı veriyor arkadaşlar. Eğitimle alakalı konular, spiritüel konular, ilk öğretimle alakalı konular mesela çok gündemde olabilir. Birinci sınıftan işte ortaokula kadar dönemle alakalı olan konular çok gündemde olabilir. Yabancılar keza yine çok gündemde olabilir. Yurt dışı, yurt dışı ile alakalı konular çok gündemde olabilir. E, hak, hukuk, adalet konuları dediğim gibi hep dengede olacak. Zaten en büyük sıkıntının burada e, Venüs'ün akrepte oluşu ve Uranüs'te karşıt açıda oluşu ve Venüs'ün e, etkileşim altında olduğu sabit yıldızın da burada bir şeylerin açığa çıkma, ortaya çıkması, krizli bir şekilde ortaya çıkmasını gösterir. Yine burada Ay dolunaya doğru yaklaşmak üzere arkadaşlar. Bu da yeni bir şeylerin ilişkilerle alakalı, partnerle alakalı, cinsellikle alakalı bir takım yozlaşmaların da meydana geldiği, bir takım sapmaların da meydana geldiğini, bir takım ruhsal, psikolojik sorunların da meydana geldiğini gösterebilir arkadaşlar. Yani yeni bir şeylerin gün yüzüne çıkma süreci içerisinde. Yani yeni bir şeyler sancı çekiyor, yeni bir şeyler açığa çıkacak, ortaya çıkacak demek bu süreçte arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.